Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Masamın üstünü çok görmüyorsunuz ama masamın üstü rengarenk keçelerle dolu. Şöyle göstereyim birazcık size. Bunlar keçe iplikler. Hey, maviler, morlar, pembeler, sarılar. Bu keçelerle ne yapacağız acaba? Pony. Pony'nin tacını yapacağım Mira'ya. Bir tane şöyle boş taç aldım. Bu tacın üstünü böyle pony'nin e, boynuzunu yapayım diyorum. Bir. Ondan sonra bu renkli gördüğünüz keçelerden saçlarını yapayım. Şöyle havayla kuruyan bir de e, kilim var, beyaz kil. Bu kilden önce boynuzunu yapacağım. Sonra renklendireceğim. Bir de böyle simler de aldım yanıma. Bu simlerle de boynuzunu renklendireceğim bakalım. Sonra belki e, keçelerden de kulak falan yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şu beyaz kilimiz. Bunu böyle solucan haline getirdim. Bir tarafını daha böyle inceltmemiz gerekiyor. Şimdi bundan poninin boynuzunu yapacağız. Evet, çok kalın olmasın. Ay, bu hamur çok güzelmiş. Bundan değişik değişik şeyler düşünüyorum şimdi size videoya. Şimdi bunu böyle kıvıracağım. Evet. Şu uç tarafını biraz daha inceltelim. Daha ince olsun yukarıya doğru çıktıkça boynuzumuz. Sonra bunu kurutacağız tabii ki, bekleyeceğiz. Sonra istediğimiz gibi renklendirebiliriz. Evet, bunun şu boşluklarını da sıcak silikonla yapıştıracağım. Şimdi bunun kurumasını beklerken de saçlarını ve kulaklarını yapalım bakalım. Tacımızı aldık. Şimdi bu mor ve pembe keçeden de iki tane kulak kesiyorum hemen. İsterseniz bir kağıt üzerine kalıp çıkartıp öyle de yapabilirsiniz. Ben böyle tek seferde yapıyorum ama isterseniz böyle kağıttan kalıplar çıkartıp hemen koyup kesebilirsiniz. Şimdi iki tane kulağım. İçine de bundan biraz daha küçüklerini keseceğiz tabii ki, iç kısımlarını. Bunu da böyle ikiye katlayalım ki aynı anda iki tane kulak içi kesmiş olalım. Evet, iyi gibi değil mi? Kulak içleri de. Şimdi bunları da hemen silikonla yapıştırıyorum. Bunu küçüklere sürüyorum, pembeye. Gayet pratik oldu. Şimdi e, boynuzu tam ortasına yapıştıracağımızı düşünürsek kulaklarımızı da şöyle hemen iki yana, boynuzumuz burada, saçları da arkasına ekleyeceğim. Şimdi kulakları yapıştıralım bakalım. Şöyle birazcık yapışması için pay bırakıyorum. Şimdi kulaklarımızı yapıştırdık. Şimdi keçelerimizi hazırlayalım diyorum. Ton ton gideyim istiyorum. Şimdi kırmızıdan bir parça alacağım.
Şu koyu kırmızılardan da kullanacağım. Şöyle kırmızı. Şimdi kırmızının hemen yanına bir tutam turuncu. Böyle şey olsun istiyorum, gökkuşağı gibi. Hemen bir açığını. Yumuşacık arkadaşlar, pişmaniye gibi pişmaniye. Pişmaniye seveniniz var mı? Aynı pişmaniye. Heh, şöyle. Sonra sarı. Böyle yavaş yavaş gittikçe açılsın renkler. Şöyle şu mordan gelsin. Şimdi eflatun ve pembe. Evet, şimdi bunları tek tek silikonla yapıştırdım böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu, yumuşacık. Şimdi bunları böyle karışık karışık durmasından öte diyorum ki bunları böyle ben tek tek burgu yapayım. Şöyle burgu yapacağım. Daha önce kendime böyle e, toka yapmıştım ben. Orada da saç spreyi kullanmıştım. Şöyle burgu burgu yapıp üzerine şöyle saç spreyi sıkmak istiyorum. Bunlar böyle tek tek kalsınlar. Çünkü öteki türlü dağılacaklar belli ki. Uçlarını da şöyle kapatabiliriz. Saç spreyi tutar uçlarını. Böyle tek tek bunları burgu yapacağım şimdi. Uçlarına da ben şöyle pomponlar yapıştırdım ki bu kalkan yerleri tutsun diye. Birazcık da böyle önde kahkül bıraktım. Bu ponimizin kahkülleri olsun diye şöyle. Evet, bu boynuzu da artık silikonla yapıştırabiliriz. Silikonu şöyle bolca sıkıyorum bu alt kısma. Taca gelmesine dikkat edelim ki devrilmesin. Evet, artık yavaş yavaş bitiyor. Böyle tek tek dediğim gibi saç spreyi sıktım üzerine. Şimdi birazdan Mira'nın saçına takarız, bakarız. Şimdi şu e, boynuzun üstüne birazcık simler gireceğim. Şöyle yaldızlar.
Evet, bu şirin tacımız bitti. Şimdi Mira'nın saçını da bir görelim mi? Miracığım, bir gel bak bakalım.
Ama sen bunları ne yapıp böyle sertleştirdin?
Ya şey, e, sprey sıktım, saç spreyi sıktım. Bir dön bakayım şöyle arkanı. Aa, süper oldu. Benim tokama benzedi.
Burada çok yumuşak da şeydi.
Ha?
Burada çok yumuşak da.
Evet, saç spreyi ile böyle sertleştirdim. Şöyle bir yan dön bakayım. Aa, çok güzel oldu vallahi, sevdim. Takarsın sen bunu artık videolarda ha?
Evet, takarım.
Bir de öbür tarafa dön bakayım. Hmm, orada da maviler, pembeler.
Bayağı fırlıyor.
Aa, vallahi. <laughs> Çok güzel oldu. Süper.
Bayağı güzel olmuş.
Evet.
Renkleri çok güzel böyle rengarenk.
Arkadaşlar umarım beğendiniz tokamızı ha?
Bir saçım.
Yorumlara yazın. Evet, açıkken takacaksın öyle saçlarını.
<laughs> Ay çok güzel.
Evet, saç oldu.
Kendi saçıma.
Farklı farklı tokalar yapacağım size şimdi böyle. Keçelerden renkli renkli. O süper rainbow oldu bu, rainbow.
Ya arkası biraz açık.
E yok, yanlara da aldı birazcık. Sen hepsini geriye atabilirsin. İstersen toplayabiliriz de.
Aa evet, şöyle toplar da
Evet, benim tokam gibi yapayım mı bir de?
olabilir.